Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miraç'la vs atacağız. Hadi bakayım. 1-0. Biraz sessiz oynayacağım. Konsantre olacağım o yüzden. Of, Miraç, klasik taktikler. Bu arada arkadaşlar Miraç Gold falan. Yani ben bronzum, 2 seviyeyim. Ona göre oynar inşallah. Ben yeni başladım ama biliyorum oyunu. Önceden de oynuyordum. Yani o yüzden öldürebiliyorum. Hadi bakalım Miraç beyefendi. Deagle One Tap ne alaka kanka ya? Ez. Deagle. Kanka sana Deagle simgesi gösteriyorum ya. Neden? Neden? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Kanal bulamadım. Benim bir kedim var. Tek gözü yok. Böyle taklıyor ya öbür evde. Ben uzanıyorum tek başıma. Miraç'la vs atıyorum işte. Böyle headshot diyorum Miraç'tan. Bazen Brawl Stars'a giriyoruz. Yani böyle. Uf, oy. Var ya, bir koymuşum Deagle'la. Oy. Helal olsun lan sana. Helal olsun Miraç. Helal olsun kankam. Biz bu arada Miraç'la çok yakın arkadaşız. Yani 2 yıl aynı sınıfta okuduk. 3. sınıfta bizim sınıfa geldi Miraç. Yani 2 yıldır okuyoruz. Aynı sitede oturuyor şimdi. O karşıda, ben karşıda. Böyle ya. Böyle geçiyor hayat. Sorry. Sorry.
Allah Allah. Kanka ya. <laughs> Deagle one tap atarken nasıl headshot atabiliyorsun ya? Çok iyi headshot attım lan. Oh, yes. Çok iyi headshotlar atıyorum ben bugün. Bugün hiç standoff oynamadım ama elim ısınmış ya bayağı. LOL oynuyor oynuyor. LOL oynuyordum arkadaşlar az önce. Miraç geldi, böyle böyle yapalım dedi. Video çekek dedi. Ben de okey tamam dedim, geldim. Hem sen çek dedi hem ben çekeyim dedi. Bu videoya 5 like gelirse Brawl Stars'ta Piper vs atacağız Miraç'la. Bu videoya sadece 5 like gelmesi yeter Piper vs atmamız için. Bir o Piper vs'ine de 15 like gelirse o Piper vs'ine 15 like gelirse Gale vs atacağız. Okay, devam ke. Senin base'indeyim. Alo alo alo. Çok yattı lan headshot'ı. Aferin. Headshot atmaya da devam ediyor. Sandstone da çok güzel bir map ya. Ama o imha etti oluyor. Bilmiyorum ya. Bu artık oyunu çözmüş ya. Headshot atmaya devam ke. Kuduruyorum lan. Lan kuduruyorum ya. Ha, gördüm seni Miraç. O taktiği birçok kez kandı da şimdi de kanar diye. Allah.
Bye. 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 Bu arada arkadaşlar TikTok hesabım var benim. İsmi Ears Hellbase Base. Takip etmeyi unutmayın sonunda. <laughs> Base'e pusunca hiçbir şey yapamıyorlar ya. Vallahi. Son kill. Öldüren kazanıyor. Ve bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar.